Çocukların duygusal gelişiminin önemli bir parçası kazanma ve kaybetme duygusunun yönetilmesidir. Çocuklarla oyun oynayan yetişkinler genellikle çocukların mutlu olması ve oyundan keyif alması için rol yapabilir. Fakat bir oyunda her zaman heyecan, kaygı ve hayal kırıklığı gibi anlar yaşanacaktır. Çocuğunuzla oyun oynarken harikasın, sen kazandın, işte yine başardın gibi cümleler kurmak çocuğa yapılacak en büyük yanlışlardandır. Çocuğunuza kazanmak kadar kaybetmenin de var olduğunu açıklamak için bazen geri çekilmeli ve çocuğunuzun kaybetmesine izin vermelisiniz. Genellikle kaybeden çocuklar hırçınlaşır, eşya fırlatma ve kendini yere atma gibi davranışlar gözlemlenebilir. Çocuğunuzla oyun oynarken yeterince keyifli oynarsanız, hayal kırıklığı ve heyecanınızı belli ederseniz çocuklarınız da bir şekilde bu duyguyu tanır ve kabul eder. Çocuklar oyunda kaybettiklerinde söylenen pek çok şey vardır. Örneğin, bir dahakine sen kazanırsın gibi bir cümle kurmak belki de oyunu kazanamayacak bir çocuğunuza söylemiş olduğunuz yanlış bir söz olur. Bunun yerine evet kaybettin, üzüldüğünü anlıyorum. Bir dahaki oyunda kazanabilirsin, belki de kaybedersin. Bir oyunda kazanmak kadar kaybetmek de var. Seninle daha çok kazanacağımız ve kaybedeceğimiz oyunlar oynayacağız gibi cümlelerle çocuğunuzu rahatlatabilirsiniz. Tüm bunlara rağmen davranış problemleri devam eden çocuklarımız için kurumumuzda yapılandırılmış ortamlar hazırlanarak çocuklarımızın bu yolda nasıl ilerlemesi gerektiğine dair öğretimler yapılmaktadır.